Tüp bebek tedavisinde cinselliği kısıtlamaya dönük bir öneri yok aslında. Bazen yumurta toplama aşamasında erkeğin spermlerine de ihtiyaç olduğu için orada bir iki günlük bir cinsel perhis öneriliyor. Bazı merkezler bunu işte iki üç güne de çıkarıyorlar ama bunlar şart değil. Çünkü bebek tedavisinde aslında milyonlarca sperme ihtiyaç yok. Genellikle bir kadından topladığımız en fazla yumurta sayısı elli altmış. elli altmış iyi sperm bize yeteceği için böyle yüzde yüz de hastalarımıza e, cinsel perhis önermiyoruz. Bir diğeri yumurtanın çatlamaya yakın olduğu dönemlerde cinsel e, ilişkiden uzak kalmak gerekiyor. Çünkü e, tam da çatlatma iğnesini yaptığımız dönemdeki cinsel aktiviteler e, yumurtalığın çatlamasına neden olabilir. O yüzden yumurta çatlatma iğnesini yaptırdıktan sonra biz cinsel ilişkiyi e, toplamaya kadar önermiyoruz.